Heh, geri geldiğine göre düzelmiş halini görüyoruz sanıyorum.
Bu arada geri, geri geldik. E sonra
Evet.
Ne yapalım? Sunuculara paslayalım mı? Son bir, bir dakika hangisi daha iyi yorumlayalım mı?
hala bu arada şampiyonlar değişmiş durumda değil şu an. Bir.
Oldu galiba ama değil mi? Şu an herkes her şey oturdu. Tamam.
Herkes mutlu mu?
Yani alt koridoru biraz geriden kabullenmek, erken oyunu eğer çok etki et, etmeyen bir maçsa Burak'ım orada vay efendim ben şimdi ne yapacağım demiyordur. Bu arada K T S R yakalandı. Roket atlayışı da geliyor. Sıçramak durumunda kalabilir ama hayır. W yeteneğini açtı orada, tutuşturdu var üzerinde. Bu ilkan gelecek mi? Kuleyi tanklıyor Şavikatemi. Bir kez daha tanklayacak. K T S R uzaklaşmaya devam ediyor.
Blake.
Yeteneğinin bekleme süresi ne zaman gelecek acaba? K T S R'yi seçelim lütfen. altı saniye var. Ve burada iki saniye, bir saniye K T S R son anda bir kez daha görünmez oldu.
K T S R <laughs> çok yakındı.
Blake alabilecek mi? Hayır.
Minyon ettirebiliyorlar ama sonrasında işler değişiyor. K T S R burada sadece hasar verecek Roulette'e. Hatta hasar bile veremedi.
Yalnız hayalet kullanıldı.
Roulette istiyor.
K T S R'yi burada alabileceğini biliyor ama Rulette'den gelen bir sıçra var. Roulette orada biraz can kazandı. Prime yetişti buraya. Yalnız kırmızı güçlendirmesi var. Roulette.
Prime kötü pozisyonda yakalanacak ve muhtemelen skoru verecek.
Evet, sıçrası da yok Prime'ın.
Normal şartlarda bu ejder için iyi bir zamanlama değil. Üst orman kampları duruyorken, fakat Roulette oraya girmediği için bir şey kaybetmeyecek Roulette burada. Aynı zamanda Xayah'ın da tabii kapı gibiyle birlikte.
Orada nişanesi yakalandıktan sonra rakibin üzerine gitti. Roket atlayışı geliyor kısa menzilli. Bir de oradan uzaklaştı Jeyrus.
Ve Roulette buraya yaklaşıyor. Burada bir savaş isteyebilir. Yalnız Prime güzel pozisyondan geldi. Bayağı bir hasar verecek burada Roulette'e.
Blake sıçrasını kullandı orada.
Blake?
Blake'ten agresif bir oyun ama Fleck hemen cezayı kesti orada. Şimdilik birebir bir değişim. Bu ikiye bire dönüşecek gibi duruyor. Fleck de ikinci skorda Prime'a verdi orada. K T S R'e geldi şimdi. Ruleti isteyecek fakat Şavikateme orada. Şavikateme bakalım koruyabilecek mi takım arkadaşını? Hayır. K T S R skoru aldı. Sıçrayla kaçmak istiyor. Dellal son anda Fener.
Oh! Şu anda Roulette savaş istiyor burada.
Hala ışından gelmedi. Galakticos devam ediyor. Ejder'i şimdi ışından kullanıldı. Rulet'in canı azalmış durumda. Jeyrus biraz pozisyon dışında gibi.
Çok güzel ulti.
Şimdi bir savaş izleyebiliriz orada. Thresh'ten güzel bir ulti. K T S R alana girdi. Şimdi Roulette arka tarafa gitti ve Roulette düşüyor bu noktada. Birebir bir değişim var. Ardından buraya kadar skorunu da aldı Rioni. ikiye ikiye çevirdi bu değişimi. Ama canlar çok daha fazla Team Aurora tarafında ve Ejder Aurora'ya gidecek.
Acaba <laughs> yetmedi. Alametle birlikte ilk kuleyi istiyorlar. Ve alacaklar da. Blake zaten orta koridora gidecekti. O yüzden ışını kullanmaya çekinmedi.
Şimdi alt koridor kulesini alıyor. Bu arada üst koridorda Jeyrus kuleden de sarılıyor. Jeyrus düşecek.
Jairus!
Sıçra geldi ama.
Ne yaptın Jairus?
K T S R onu aldı. Kulede minyonlara düştü son anda.
Önemi yok. Yani buradan çıkan skor daha önemli. Yalnız burada K T S'nin üzerine oynuyorlar.
Ultide kullanıldı. Freljord karşılaması da geldi.
Hasar yetecek gibi duruyor.
Işından geliyor. Buraya kadar altını Şavikatami'ye gitti yalnız. Flake buraya geldiği gibi az bir canla. Ulti kullanmak durumunda kaldı. Roulette çok hızlı. Bir an kendini durduramayacak sandım ama oradan uzaklaşıyor da. Şimdi ışından Galacticos'tan gelecek. Şavikatami'den güzel bir sıçra. Hayatta tutacak onu bu sıçra. Prime rakibin üzerine doğru gitti ama agresif bir oyun o noktada. Roulette alabilecek mi acaba? Düzeltiyorum. Roulette orada Roulette aldı. Prime şimdi kovalıyor. O da en azından takas skorunu istiyor. O da takas skorunu aldı. Hatta Flake'in üzerine de gidebilir ama Flake. Ama Ejder'e bir anda bir an önce de başlaması lazım Galacticos'un. Blake bakalım o teslimatı artık kullanacak mı? Ejder eriyor çünkü. Savaşı ikiye bölmek için çok iyi fırsat var. Şu anda kullandı o Valkyrie'yi. Canlar eriyor burada.
Çok fazla hasar veriyor.
Bir anda üç skor birden. Roulette'den kullanılan defansif ulti Ejder hala düşmedi ama istediğini fazlasıyla aldı Galakticos. Rioni'den kullanılan ulti Blake onu takip edebilir hala. Sıçrası da Valkyrie'si de var. Şimdi sıçra ile birlikte bu oyun Rioni son anda kaçmaya çalışıyor. Yetecek mi acaba hasar? Hasar yetmedi.
Çok daha fazla hasar sunuyor bu. Tank olmayan hedeflere. Rileç'in yakalandığını görüyoruz.
Şimdi Rulash burada ulti kullanmak durumunda kalıyor. Ama Prime hasar vermeye devam ediyor. Burada rakibine kan içende kullanıldı. Biraz canını yeniledi. Yalnız çok hızlı bir şekilde gelen bir rulet var. Rulet Delal'ı korkuttu orada. Takım arkadaşlarına da K T S'yi servis ediyor. Delal sıçrayı kullanmak durumunda kalabilir burada. Devam ediyor üzerine rulet. Delal kule altında Jairus'u yakaladı ama burada sıçra kullanmak durumunda kalıyor Delal. Şimdi arka taraftan gelen Blake. Delal son bir vuruş yapamadı ama kuleden de sarılıyor ve Rioni'ye giden altı yüz altın var o noktada. Buraya kadar altınını aldı, bakalım şimdi üstü dönebilecek mi Rioni? Hayır. Buraya kullanılan bir ışından var. Işınlanı gördüğü anda Prime geri çıktı. Shavikatemi düşüyor burada. Yemlemiş oldu desteğini orada <laughs> Prime. Fakat Flake geldiği gibi üzerine bir kitle kontrol. Hemen Flake de uzaklaştı.
Ya bu bütün aksiyon bir şekilde Rioni'ye yaradı. dört sıfır bire geldi Rioni. K T S'e güzel yerden gelmiş ama güzel sıçra.
Evet, ışınlanı kullandığı gibi rakibinin üzerine gidiyor. Prime buradan uzaklaşmaya çalışıyor. Roulette üzerinde hasarı tuttu. K T S R hala onun peşinde şimdi. Prime geldi desteğe. K T S R'nin canı bayağı azalmış şurada. Bir otomatik saldırı düşürmedi ama Azir'den çok iyi bir ulti. Agresif oyun geliyor orada. Jairus düşmeden önce en azından. Ve burada Baron mu?
Yalnız bu sefer
Evet, Baron'a başladı Aurora.
çok mantıklı bir hamle. Ne kadar hızlı alacaklar asıl soru işareti o.
Şu ana kadar iyi gidiyorlar. Şimdi içeri girdi.
Çaldı Roulette!
Çalabilecek mi? Çaldı Roulette.
Team Aurora'nın hazırladığı Baron'u burada geri çevirmiyor.
Facia oldu.
Ve şimdi teslimatıyla birlikte gelen de bir Blake var. Burada savaş istiyor üzerine Galakticos. Bu noktada Blake'i yakaladılar. Red skoru geldi. Delal'ın sıçrası yok. Delal da düşebilir bu noktada. Onu kovalıyor Prime ama güzel bölüm cezası. Şimdi K T S R'den kullanılan bir ulti var. Blake bakalım kullanacak mı Valkyrie? Blake Valkyrie'yi kullandı ama kendi düştü.
<laughs> Yani
Çok büyük bir hata. Üzerine bir de Xavi Katemi düşecek.
ne oluyor bu maçta?
Karşılıklı inanılmaz hatalar.
Yufoni. Fakat onlar da bir şeylerin ters gittiğinin farkında. Yani Flake burada tek başına bu ittirmeye karşılık vermeyecektir.
Yalnız Blake burada değil, o yüzden savaş istiyorlar. Xavi Katami yakalandı ve anında yok oldu. Blake'ten gelen bir ışından var şimdi. K T S R arka tarafta tutmaya çalışıyor rakibini. Jeyrus'tan gelen bir sıçra. Kendini güvenliğe taşıdı şimdilik.
Blake'in paketi var.
Rion'u çok fazla saraldı bir anda. Roulette içeri girme konusunda emin değil. Prime düşmek üzere.
Çok güzel paket.
Flake'ten güzel bir ulti ama arka tarafta Blake iki skor. Üçüncü skoru da alacak ve katliam.
Blake. O pırıltı eşyası var. Bitecek gibi duruyor Yufoni. Galakticos ikinci karşılaşmayı kazanmaya gidiyor. iki sıfıra getiriyor durumu. Yani temiz bir karşılaşma değildi. Fakat bir şekilde Galakticos yolunu buldu, kazandı.
Yine benzer bir sürede yirmi sekiz dakikada.